Yeşilçam'a bir yolculuğa çıkalım sevgili izleyiciler. yetmişli yıllara dönelim ve o dönemin Türk filmlerini şöyle bir gözden geçirelim. Bakın o dönemde hangi film nerede çekilmiş ve ünlü yıldızlar filmlerde hangi kıyafetleri giymiş? Türkiye'de Sabah ekibi olarak araştırdık. Hep birlikte izliyoruz. Türk sinemasının Oscar'ı Yeşilçam ödülleri dördüncü kez sahiplerini buldu. Ünlü sanatçıların ödül aldığı gece bizleri Türk filmlerinin yükselişe geçtiği Türkan Şoraylı, Hülya Koçyiğitli, Filiz Akınlı, Gülşen Bubikoğlu'lu zamanlara, yani Yeşilçam'ın yeşerdiği taze yıllara götürdü. Ve şimdi Yeşilçam günlerine gitmek için İstanbul'da Türkiye'de tek, dünyada ise ikinci sırada olan ikinci el kıyafet dükkanına gidiyoruz. Ve Türk sinemasına yolculuk işte bu mağazada başlıyor.
Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim. Tatlı sözlerin var ya, katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya, daha mutlu.
Mağazamızın geçmişi yaklaşık bir otuz beş senelik bir altyapımız var. Tamamen geçmiş yıllara ait kıyafetler, işte bin sekiz yüzlü barok dönemlerinden başlayıp günümüze kadar gelen kıyafetler, elbiseler, aksesuarlar, şapkalar, gözlükler, gelinlikler, kürkler, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz.
Yeşilçam'ın şık kadınlarının giysileri, beylerin gösterişli kıyafetleri, bir zamanların en ünlü aksesuarı şapka ve gözlükler ve daha görüp de sayamadığımız binlercesi.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gel.
Atatürk'ün Cumhuriyet Balosu'nda e, ilk bin dokuz yüz yirmilerdeki Pera Palas'taki ilk Cumhuriyet Balosu'nda giyilen kıyafetlerden tutun da bin sekiz yüz yıllardan kalma bir kilise harmonisine kadar e, ya da bir beş yüz senelik bir e, haç ya da aklınıza gelebilecek her an her şey var mağazamızda. Antikalar, kıyafetler, daktilolar, telefonlar. Eskiye e, ilgisi olan herkesin bulabileceği birçok şey var mağazamızda.
Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye.
Peki bu dükkanda neler var? Biraz daha yakından inceleyelim. İlk olarak Hakan Bey, bunu sormak istiyorum. Kime aitti ya da kim kullanmıştı bunu?
Bu Filiz Akın'ın giydiği kıyafetlerden bir tanesi, o yıllara ait. Gözlüğüyle beraber.
E, aksesuarıyla beraber Filiz Akın'ın giydiği kıyafetlerden biri. Burada daha tabii ki birçok e, dizilerde mesela Türkan Şoray'ın giydiği kıyafetlerden bir tanesi.
Aa, evet.
Evet, e, bu da Hülya Koçyiğit'in giydiği kıyafetlerden diğer biri. Bu e, Gülşen Bubikoğlu'nun giydiği kıyafetlerden biri. Aradığınız her sanatçının, her e, eski Türk sinemasındaki çok sevdiğimiz e, kişilerin kıyafetlerini burada bulabilirsiniz.
Olurdu yerinde duraydı, daha dün kalbim şuradaydı. Ah nerede, ah nerede? Nerede unuttum kalbimi acaba? Ah nerede, ah nerede? Bir bulamazsam ah!
Nostaljik gezimiz mağazada devam ederken bir müzisyene rastlıyoruz. O birçok Türk filmi müziğinin bestekarı Hasan Gençer.
Başımda bir tatlı bela, tamba tumba, esmer bomba. Tapa tumba, tamba tumba, tamba tumba, esmer bomba. Tapa tumba, tamba tumba.
Sadece bu mağazada değil, tarih kokan İstanbul'un her köşesinde Yeşilçam'ın izlerini görmek mümkün. İşte onlardan biri Rumeli Hisarı ve Hisar'la bütünleşen filmler Battal Gazi, Malkoçoğlu ve Tarkan. Yeşilçam'ın ünlü savaş filmlerinden Battal Gazi Rumeli Hisarı'nda çekildi ve filmin cesur sahneleri de işte bu merdivenlerdeydi. Sadece Battal Gazi değil sevgili izleyiciler, ünlü aktör Kartal Tibet'in başrolünü oynadığı Tarkan filminin birçok önemli sahnesi de yine Rumeli Hisarı'nda çekildi. Aksiyon filmlerinin yanı sıra romantik filmlerinin adresi yine İstanbul'du Yeşilçam zamanında.
Kalbin içinde duracak.
Belki de çocuklarımız okuyacak.
Torunlarımız okuyacak. Emin ve Nazlı, Ferhat'la Şirin, Leyla ile Mecnun gibi.
Onların sonu iyi gelmemiş Nazlı.
Hülya Koçyiğit'le Kartal Tibet'in başrollerini üstlendiği bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Senede Bir Gün filminin en buruk sahneleri işte burada, Pierre Loti'de çekildi.
Kim bunlar?
Yıllanmış sevdalılar. Senede bir gün, ama yalnız bir gün gelir, el ele otururlar saatlerce.
Beni burada bulamazsan bil ki ölmüşümdür Nazlım.
Bir gün gelir de seni burada bulamazsam, bil ki ölürüm Emin.
Peki ya komedi?
Gösterişli ahşap köşklerin yer aldığı Beykoz, Beylerbeyi, Kanlıca ve Üsküdar'da Türk sinemasının vazgeçilmez adresleriydi. İşte onlardan biri de Beylerbeyi'ndeki Lazların Köşkü. Yeşilçam'ın neşeli filmlerinden Şekerpare de işte bu köşkte çekildi sevgili izleyiciler. Hatırlayacaksınız, Neriman Köksal ve kızları bu balkonda sık sık şarkı söylerlerdi. Köşkte hangi filmler çekildi?
Valla Türk sinemasının klasiklerinden bence Şekerpare, Gırgıriye'de Şenlik var. İşte Temel Gürsü çekti onu, sonra Gırgıriye'de Seçim var, Gırgıriye'de Şenlik var. Sonra bir ara Kartal Tibet çekti Gırgıriye. İşte onun yine Eller Film, Türker İnanoğlu'nun yine onun bağlantısı olarak diziye çekildi işte Cennet Mahallesi, onun benzerini yine aynı yapımcı yaptı yani.
Mümkünü yok. Ayacıklarımın altını üpse gene barışmam o sabayat karısıyla.
Ne yaptı ki sana?
Ne yapmadı ki be?
Bir zamanlar Yeşilçam ve İstanbul arasındaki bağ böyleydi.
Kimse çıt çıkarmaz.
Ancak şimdilerde ise yönetmenlerin fark yaratmak istemesi sinemayı kısmen İstanbul'dan uzaklaştırsa da kentin o tarih kokusu gerek sokak isimlerinde gerekse işte böyle anılarla yaşatılıyor.
Her ekipten, her sette, işte ben birkaç yerde de söyledim onu, yani ekmeğimizi paylaşıyoruz, nefesimizi paylaşıyoruz ki yani şimdiki şartlar iyi, o zamanlar soba var, odun sobası, kömür sobası, öyle kalorifer, doğalgaz diye öyle bir şey yok.